Çok iyiyim arkadaşlar. Çok teşekkür ediyorum. Yapımdan iş aldık. Ee, artık dizilerin bir tane daha dizimiz oldu. Onun mutluluğunu yaşıyorum. Onun mutluluğunu yaşıyorum. Şükürler olsun. Bir dizi daha, bir dizi daha. Başarı, azim, çalışmak. Süper. Onun mutluluğunu yaşıyorum. Arkadaşlar, oyuncu olmak isteyen herkese, herkese. Biz seçiyoruz biliyorsunuz arkadaşlar. Violajans nokta com'a davet ediyorum ve birazdan size bir açıklama yapacağım. Oyunculuk düşünüyorsanız violajans nokta com'da başvuruda bırak, bırakın biz sizi arayalım. Beğendiğimiz adayları arayalım, davet edelim. Kesinlikle oyuncu olmak isteyen arkadaşlar davet ediyoruz. Şimdi arkadaşlar, e, az önce duydum ki e, bütün evlilik programları kapatılmış. Biliyorsunuz siz de, sizler de beni Kısmetse Olur evinde tanıdınız. Yaşadığım güzel bir aşkla. Ee, ama ki şimdi bir de bana çok D M'den soruyorlar. Şunu da cevaplamak istiyorum. Belki burada e, başka insanların, ama ben her zaman, her zaman doğru söyledim. Her zaman da doğru söylemeye devam ediniz bilmiyorum ama arkadaşlar. Kimi destekliyordun Sibel? <clears throat> Kimi destekliyorsun? Herkes birbirlerini desteklediğini söylemiş. Benim hiç kimseye yalakalık yapmaya ihtiyacım yok. Net söylüyorum. Kesinlikle kimseye yalakalık yapmaya ihtiyacım yok. Ama ben o evde gözümle gördüm, gözümle gördüm, kulağımla duydum. Desteklediğim bir tane çift yok arkadaşlar. Bakın ben programdan Gözde ile, Gamze ile, Aycan'la, Hazal'la görüşüyorum. Ve tekrar söylüyorum, ben o eve girdiğimde, madem bitti konuşabiliriz artık. Ben o eve girdiğimde, ilk girdiğim haftayı hatırlıyorum. Kesinlikle gerçek aşk mı diyorsunuz? Hazal Babalık gerçekten Semih'i sevdi. Bunu söyleyebilirim. Bunun ezan okunuyor zaten, Allah da şahidim olsun. Buna inandım çünkü gördüm. Diğerlerini soracak olursanız hiçbirine inanmıyorum. Çünkü ne yaşanıldıysa ben orada gördüm. Ezan okunuyor. Bu arada ezan okunuyor. Ona da dikkatini çekiyorum. Gördüm, duydum. O yüzden e, Allah herkesin kalbine göre versin diyelim. Madem şükürler olsun. İlahi adalet. İlahi adalet. Sustum, sustum, sustum. Kimsenin kalkıp da burada bir şeyden anlatmayacağım. Gene anlatmayacağım. Ama dediğim gibi artık herkes zaten neyin ne olduğunu görecek. Şükürler olsun, bin şükür olsun, sizleri öpüyorum. Dediğim gibi bu arada kimseye yalakalık yapmayın. Kimseye yalakalık yapma gereksinimi de duymayın. Kimseye muhtaç değilsiniz arkadaşlar, Allah aşkına ya. Özellikle Gözde, sen izliyorsundur. Lütfen kimseye gereksiz yani destek yalandan yapma aşkım. Öpüyorum seni. Öpüyorum aşkım.